Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tekrardan PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Erangel'da modlu haritayı oynayacağım. Yani zombili olan haritayı. Hadi ele geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şöyle atlıyorum. Bu zombi mekanına atladık. Burada adam çok oluyormuş sanırım. İnşallah ilkten ölmeyiz. Lan bombayı alamadık. Evet arkadaşlar. Ya gerçi burayı almıştık. Adam var ama silah bulamadım diyecektim. Buldum sanırım. Evet, DP'yi de alalım.
Help!
Aha. 4 numara ölmüş. Şöyle bir bombalayalım.
Help!
Ya tamam, anladık kardeşim. Lan adam sandım bir ara. <laughs> Hemen çekelim. Az önce orada birilerini sıkıyordu ama adam. Burası. Anne arama artık ya. O 4x de varmış. Bunu kullanırız belki. 2x güzel oldu. Şuradaki
Help!
ya da şuradaki tüfeği alacağım ben ya. Oraya da çıkalım. Hı.
Şunları da atalım. Bu adamın lootu burada arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu. O adam az önce burada birisine sıkıyordu ama kim? Gördüm. Lan. Eyvah, mermi bitti. Şükür ya. Lan kim sıkıyor? Lan.
I got supplies.
Şunun hemen mermisini değiştirelim. O adamı da öldüremedik ya. Ya hay ben senin. Şimdi adamlar gelmiyorlar da. Şuradan enerji içeceği bandaj dönelim. Adamı gördüm koşuyor. Tamam yeter yeter. Ben o adamı alacağım da nereye kayboldu ya? Adam ne vurdun öyle lan? Demek orada bir yerde. Ama nerede olduğunu göremedim. Yatıyor mu acaba? Oyun kasma orada. Bak gitti girdi ağacın dibine. Şükür ya. Oh. Şu mermileri al. Çok güzel. El bombası lazım olur. Bunda ağır kesici de al. Ya arkadaş siz bir durun da.
Lan. Oğlum niye herkes bana dönüyor? Şöyle bakalım. Bak yine bana dönüyorlar. Lan ben mi göremiyorum? Neyse ben bir bizimkilerin o tarafa doğru gitmem lazım. Güzel. Şuradan bir enerji basalım. Direkt ölüm kürsüsü. Bırak aga silah. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Loot'a bakmış mıydık? Yok. Bir tane enerji içeceği aldık. Buradakini biz öldürmüştük zaten. Şu enerji içeceklerini falan topluyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Belki hayat kurtarır. Şu molotofu da alalım. Bunlar boss'u kestiler mi? Ne yaptılar? Baksanıza şuraya. MK gerek yok. Nerede o? Lan. Lan mermi. Dur ya bir can dolduralım.
Bir de şuradan bir enerji patlatalım, ne olur ne olmaz. Adamlar dolanıyorlar. Ne oldu lan? Hı? Abi ver şu adamlardan. Lan el bombası verme. Tamam. Ah be, onu ben alacaktım. Hepsi bitti. Ve çok güzel. Kardeşim ben 3x istemiyorum. Bendekiler yeterli. Bunların leşi neredeydi? Buradaydı. Güzel. Güzel doğradık ha. Bu diğerinki nerede ya? Ha burada. Oh. Şurada bir tane ağrı kesici iç. Kendine gel. Bakalım fazlalık bıçağı at. Ha bu ne? Bunu kullanmıyorum ben. Buradan gene ne olur ne olmaz. Ağrı kesici de enerji içeceği de aldık mıydı? Tamam. Bak bu tarafta da çatışma var. Şurada var. İşte arkadaşlar ağrı kesici falan içmenin dezavantajları. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Geliyorlar.
Ya arkadaş. Bunlar kesin az önce öldürdüğüm adamlara. Vallahi. Ya da başka bir takımda olabilir. Yani. Şurada motor var. Bir numara ne ara bayıldı Allah aşkına. Bir ağrı kesici basalım hemen. Ve bu arada arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Ben bugün video çektim.
Help!
Ulan bir lafımı söyletmediniz ha.
Watch out! Marked a location.
Lan var ya, ben olmasam ne yapacaktınız lan siz? Lan lan bırak. Lan.
Marked a location.
Onları baydım. Ama almamız lazım.
Thank you. Marked a location.
Zaten baygınlarmış. Bak kim sıkıyor? Agam koş. Bırak silah, koş.
Help!
Ya abi sen niye silah bırakmıyorsun ki ya? Ya aga be. Ama olsun, gene canlanabiliyor. Bizim bir numara neredeydi? Burada. Lan şimdi siz naneyi yemediniz mi? Ben hemen atlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda paraşüt açtım. Şimdi bir loot yapayım. Yani hemen şunlardan ne varsa al aga, ne varsa. Ben şunu alayım gene de.
Şimdi ben onları nasıl belirleyeceğim? Ana burada değil mi? Aa, 1249 galiba. Lan ne oluyor? Ha, bizim takım arkadaşımmış. Aga bana 556 lazım ama ya. Ne yapsam MK almayacağım. Çünkü biliyorsunuz ben şimdi nerede ölmüştüm? Çok güzel bir soru. Çok güzel. Oh oh. Mermi. Ben şunu gene mermisini doldurayım. Çok güzel. Bak. Ulan bir numara var ya. Neyse boşver gidelim. Ulan ne ara öldün arkadaş ya. Adam aşağı adam. Öldük arkadaşlar. Daha da canlanamayız. Çok güzel. Bakalım. 11 leş biraz çok güzel. Bu arada arkadaşlar size bir şey anlatacaktım. Elde malum çatışmadan dolayı lafım yarım kaldı. Arkadaşlar öğlen gibi gene video çekmiştim. Onda da birinci olmuştum. Bu sefer 11, 10'un 13. Aman 19. mu ne oldum? Hani o zaman birinci oldum. Hani işte o zaman da gene 13 leşim vardı ve platine geç, yani daha doğrusu bu kadar yüksek puanı o birinci olduğum için aldım. Hani çok 67 TP verdi orada da zaten. O videoyu tam bitirdiğim anda yanlışlıkla gittim silme düğmesine bastım. Hani o videoda yandı. Ondan sonra tekrar video çekecektim. Bu sefer internet gitti. Hani daha yeni internete ulaştım. Aa, hemen alalım şunları da.
Öyle yani arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hani elde de şimdi ne oldu? Bir defa öldük. Güzel loot yapmıştık. Hani bir takımı da yok ettim. Yani daha doğrusu ben tek ben değildi. Hani takım arkadaşıyla beraber gene bir takım, iki takım rahatlıkla yok ettik arkadaşlar. Ondan sonra öldüm zaten. Sonra bir daha doğdum. Tam bir numarayı kurtarayım derken adam içeriden çıktı. Tam yanına gideyim derken bir anda çıktı. Öyle öldük zaten. Neyse arkadaşlar, ben sizi tutmayayım. Eğer dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.